Bir varmış bir yokmuş. Dört küçük kardeş varmış. Bizim sokağın evlerinin birinde yaşarlarmış. Bu dört kardeş birbirlerini çok severmiş, çok severmiş ama birbirleriyle tartışmaktan da geri kalmazlarmış. İşte bakın, sesleri buraya kadar geliyor.
Annemiz sizi daha çok seviyor. Hayır, sizi daha çok seviyor. Hayır, sizi. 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 Sizi.
Gelin de soralım o zaman. Diye sorarlar. Onu güç durumda bırakırlar. Anneleri,
Anne, hangimizi daha çok seviyorsun?
Çocuklar, ben hepinizi eşit miktarda seviyorum. Şimdi hepiniz gidip ödevlerinize bakın. Bir daha da tartışmayın.
Peki anne. Günler böyle geçip gidermiş ama bir gün
Sizi daha çok seviyor.
Hayır, sizi daha çok seviyor.
Hayır, sizi.
Sizi.
Sizi. Sizi.
Patatesçi. Patatesçi geldi. Patatesçi, bir kilo patates verir misin? Teşekkürler.
Abrakadabra.
Aa, ama yeter. Bu kadar kavga ederken karnım çok acıktı. Hadi annemize yemekte ne var diye soralım. Anne, yemekte ne var?
Biz taştan yapılmış bir anne istemiyoruz.
Bize eski tatlı ve sıcak annemizi geri ver.
Çocuklar, artık bu sizin elinizde.
Ne?
Annenizin en çok sevdiği çocuk onu 3 kere öpmeli. Bunun için tam bir saatiniz var.
O zaman ilk önce sıralı bir şekilde öpelim. İlk önce sen. Sonra sen. Sonra
Annemiz hiçbirimizi sevmiyor.
Aa, belki birlikte yaparsak olur.
Hadi deneyelim.
Aa, durun çocuklar, patates soyarken uyuyakalmışım. Hadi gelin yemeğimizi O saatte çok geç olmuş.
Harikasınız. Kendinizi alkışlayın bakalım.